Ve sizlerle birlikte bu oyunu öneriyorum. Bak Dingus adı. Dingnis. Yanlış heceledim mi neyse.
Bak Dingus. Bu kadar.
Dingus. Bak Roblox'ta arkadaşlar çok iyi bak. Oynayın, oynamanızı tavsiye ediyorum bak. Eğer oynamazsanız çok kötü şeyler olacak.
Normalde ilk video daha erken gelecekti de oğlum. Sürekli aksaklıklar oldu.
Evet ya. Hatta bir kere elektrikler de gitti.
Aynen. Doğru ama.
Ve avcılar kazandı.
Evet, helal olsun avcılara.
Şimdi bakalım saklanan mı olacağız? Ve avcıyım.
Yo, ben saklananım.
Eymen, Mete sen nesin?
Saklananım. Aga bu ne oğlum? Anlamadım olayı ne?
O zaman sen şu turunculusun. Güzel oyun, güzel oyna.
Kanka ne yapıyoruz? Oyun ne?
Kırmızı taşlarda önemli. Oyun işte saklanacaksın şu adamlardan. Ben Hunter oldum.
Beni öldürmezsin inşallah.
Bak, sen pembeli, pembeli misin? Sen pembeli misin?
Pembeli kim? Ben niye öldürdün?
Boş ver. Öldün mü?
Beni öldürdü <laughs> arkadaşlar.
İzle beni, izle izle. Bak şimdi nasıl tek atıyorum adama.
İnşallah atar.
Lan ben de öldürdüm ya.
Ha oyunda bir
Biri bana mı sıktı?
Neredesin sen? En üst yere gel.
Kanka ben ölmedim. Ben Hunter'ım.
Hmm.
Kırmızı kırmızı görev var bir tane.
Oğlum videodayız, doğru düzgün konuşsana.
Kırmızı.
Abi çok çok sıkıcı ama ölünce oyun.
Ölünce izliyorsun işte, ölmemeye çalış.
<laughs> Bu tur bitsin, videoyu kapatacağım arkadaşlar.
Hı.
Çünkü
Ne oluyor lan?
oğlum ne oluyor? Saklananlar kazandı. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bu video bu kadardı. Daha uzun yapmak isterdim ama maalesef, hadi görüşürüz.
Ama because the hell in the Kanka tekrar şey oldum lan.
Ne oluyor oğlum, bu kim? Ben de şu an.
Tekrar Hunter oldum.
Ben de Hunter'ım.
Aa, bak ben de Hunter'ım. Bunu yapmaya çalışanları öldüreceğiz bak.
Ben hiç kimseyi öldürmedim.
Bak uzak.